Hayır anne.
Bunu sen söyledin. Ne istersen yaparım anne dedin.
Ama bunu değil anne. Masum bir kızı nasıl evlenip terk ederim? Bu ömürlük bir söz. Ben de sözümden geri adım atmam.
O kadar masum değil. Senin sandığın kadar değil Hamza. O ne saf ne de masum biri. Doğruyu söylüyorum. Bir sevgilisi var.
Anne!
Doğruyu söylüyorum. Okula gitme bahanesiyle onunla...
Yeter artık anne. Hena'ya yönelttiğin suçlama basit bir şey değil.
Bir dakika. Neden sözünü kesiyorsun? Bırak anlatsın. Devam et sen. Okul bahane demiştin.
Ben konuşayım baba. Çocukluğumdan beri hep bunu izledim. Hena onu yaptı, Hena bunu yaptı. Büyüdü, hepiniz hala onu suçluyorsunuz. Ama bu bardak kırmak gibi basit bir suçlama değil anne. Ve ben de buna asla izin vermem. Kimse karımın karakterini sorgulayamaz.
Elimde kanıtım var.
Göster.
Gösteririm. Ama sonra.
O zaman bunu sonra konuşuruz.
Evet baba, beni mi istedin?
Evet. Annen için yiyecek bir şeyler getir. Bana da bir fincan çay koy.
Bunların hepsi senin yüzünden.
Anne dur,
Hepsi.
Bırak kızım, bırak.
sakin ol.
Delirdin mi?
Bırak, bırak.
Anne dur, sakin ol.
Bırak dedim sana, bırak.
Bunda onun suçu ne?
Tartıştığın kişi o senin, ona söyle. Git ona saldır. Kızıma el kaldırmaya ne hakkın var? Neden öyle bakıyorsun? Geri çekil. Tamam canım, tamam, benimle gel. Gel sen.
Hayır. Orada bir şey bulamazsın. Ocak sönmüş, tencereler boş. Allah esirgesin, görünen o ki burası cenaze evinden farksız.
Biraz başım ağrıyor babaanne. Çay koyayım dedim. Sen de ister misin?
Bana şu an sabır lazım sadece, o kadar. Bıktım usandım artık. Allah şah cihana hesabını sorsun. Kadın öyle bir yastı ki. Sanki kıyamet kopmuş. Oysa oğlu evlendi sadece. Peygamberimizin sünnetini yerine getirdi. Allah'a hoşnut etti ama o öyle mi? Ha, söyle.
Aldırma babaanne.
Hamza dinle. Bana tatlı bir şeyler getir. Öyle yaş tatlı değil, kuru hurmadan bahsediyorum. Bu sünnettir.
<laughs> Tamam babaanne.
Bir anne için bütün çocukların eşit olduğu söylenir. Ama sen bütün önceliğini Hena'ya vererek bu iddianın doğru olmadığını kanıtladın. Calis de senin oğlun değil mi? Onu başka yerden getirdin.
Hayır. Ama sen kimsin ki bana onu ben mi doğurdum yoksa bir yerden mi getirdim diye sorabiliyorsun? O zaman sen söyle. Sen Sami'ni nereden getirdin?
Sami'nin adını ağzına alma.
Neden almayayım? O benim torunum canım. Ne zaman isterse anarım.
Görüyorsun Hamza. Benimle nasıl konuştuklarını gördün. <laughs>
Yapma babaanne, neden ağlıyorsun? Teyze sen git lütfen. Hadi.
Elbette. Tabii ki benden gitmemi isteyeceksin.
Teyze. Teyze. Teyze dur dinle. Lütfen beni bir dinle.
Söyle ona gitsin.
Ne oldu?
Yüzünü görmek istemiyorum.
Kasıtlı bir şey yapmadım teyze. Sadece başka seçeneğim olmadığını düşün. O yüzden böyle olması gerekiyordu.
Madem Hena'yla evlenmek zorundaydın, niçin bize umut verdin?
Yok öyle bir şey. Samin, sen beni anlıyorsun değil mi?
Ben mi? Sen kimsin?
Ne? Ben sana hiçbir zaman o gözle bakmadım Samin. İstersen anneme sorabilirsin.
Ama ben sana hep o gözle baktım Hamza. İstersen herkese sorabilirsin. Gel anne.
Samin, Samin.
Kim o?
Benim Hena, kapıyı aç. Ah. Neden ayaktasın, otursana.
Su?
Teşekkür ederim. Otur.
Hayır. Hayır.
Ne hayır?
Yengem...
Babam anneme ilaç verdi, şu an uzanıyor. Sen de huzur içinde oturabilirsin. Sana yemek getireyim mi?
Ben artık gidebilir miyim?
Nereye?
Odama, yani babaannemin odasına.
Hena. Hena.
Burası artık senin odan. Burada kalmalısın.
Hayır, hayır Hamza.
Neden?
Hayır, bu böyle olmaz.
Olmaz dediğin ne?
Bilmiyorum, bunu söylemek zor. Babaannemin odasına gitmek istiyorum ben.
Hena.
Hamza! Hamza nerede? Hamza nerede?
Hamza burada, evde.
Hamza nerede? Hayır, şu an nerede o?
Odasında nerede olacak?
Hayır, Hamza o odada olamaz. Orada olmaması gerek.
Aklını başına al Şahcihan.
Çağır onu gelsin, yoksa kendimi öldürürüm.
Şahcihan, kes şunu. Kendine gel, kes şunu. Acelecilik ve inatçılık huyların yüzünden bugünü yaşamak zorunda kaldık. Onu evden kovmaya ne gerek vardı? Kimseye fikrini sordun mu peki? Söylesene, sordun mu? İzin aldın mı? Bir akıllı sendin değil mi? Şimdi çek cezasını bakalım.
Beni suçlama reis. Bunların hepsi senin hatan. O belayı bu eve getiren sensin. Her şeyi sen yaptın. Sana o kadar yapma dedim ama sen beni hiç dinlemedin. O sahte bonkörlüğün yüzünden oldu bunlar. Hepsi senin suçun. Hamza'yı çağır buraya. Hamza!
Sana kendine gel diyorum.
Hamza!
Şahcihan!
Hamza! Neredesin Hamza? Git getir onu buraya.
Vah Şahcihan vah. Hayatım boyunca bana hep aynı şeyleri söyleyip durdun sen. Aa, görgü, mahremiyet, bir karı koca kendi odalarına çekilmişse kayınvalidenin onlara seslenmesi uygun değildir derdin. Ne oldu şimdi? Sıra sana geldi diye bunları unuttun mu?
Onlar karı koca değiller.
Onlar karı koca değiller. Sen kendini istediğin kadar kandırabilirsin. Tek yaptığın dökülen süte ağlamak olur. Hı? Karı koca değillermiş. Gerçi ben de oraya gidiyordum. Torunumun taze gelinine hediyesini vermek için. Ama bu önce kayınvalidenin hakkı. Neden sen de gelmiyorsun? Aç dolabını. Açsana. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.